Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Akşam yemeğine pratik, lezzetli menü hazırlıyorum. Kuru yufkadan cevizli tatlı tarifimiz. Evet, yöresel bir tariftir. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Ana yemek olarak da köfte, patates. İlk olarak şerbetimizi hazırlayarak hemen başlayalım. 5 su bardağı toz şeker, 7 su bardağı su, evet, karıştırarak ocağın üzerine alalım. 15 dakika kaynatalım. 5 tane kuru yufka. Evet, kuru yufkalarımı şöyle musluk altında her iki tarafını da ıslatıyorum. Büyük bir tavaya sıvı yağ gezdirdikten sonra şöyle parça parça tereyağlar ekliyorum. 3 tane kuru yufkayı ısladıktan sonra tavanın alt kısmına yerleştiriyorum. İri kırım bir kase cevizi serpelim. Yarım kase de ince çekilmiş fındık ekliyorum. Orta kısmına da şöyle parça parça tereyağları alalım. Kalan iki yufkayı da üzerine yerleştirelim.
Evet, üzerine şöyle parça parça tereyağları alalım. Biraz sıvı yağ gezdirdikten sonra ocağın üzerine alalım. Evet, şerbetim kaynadı. Kapatarak ocağın kenarında bekletiyorum. Evet, büyük ocağa alalım ve döndüre döndüre tatlımızı pişirelim. Bir kapak yardımıyla ters çeviriyorum. Evet, kuru yufka tatlımızı şöyle nar gibi olana kadar kızartalım. Evet, kızardıktan sonra şöyle geniş bir tepsinin içine alalım. Evet, sıcak şerbetimizi sıcak tatlının üzerine gezdirelim. Evet, şerbeti şöyle 3-4 seferde verelim. Tatlımızı dilimleyelim. Dilimledikten sonra da kalan şerbetimizi gezdirelim. Ve soğumaya bırakalım.
250 gram kıyma, büyük boy kuru soğan, 1 dilim bayat ekmek, 1 adet kuru soğan, 1,5 tatlı kaşığı tuz, karabiber, pul biber, kimyon, karışık baharat, kekik ekliyorum ve yoğuruyorum. Evet, yoğurduktan sonra üzerini kapatarak şöyle buzdolabında dinlendiriyorum. 2 yemek kaşığı kadar kıymayı biraz sıvı yağında kavuralım. Yarım yemek kaşığı biber salçası, 2 yemek kaşığı domates suyu, kokusu çıkana kadar kavuralım. Evet, üzerine soğuk su ilavesi yapalım. 1 çay bardağı tarhanayı ekleyerek sürekli karıştırarak tarhanamızı pişirelim. Evet, tarhanamız piştikten sonra 1,5 tatlı kaşığı tuz, kuru nane ekleyelim. Evet, tarhanamız da hazır. Köfteyi dinlendirdikten sonra tekrardan yoğuruyorum ve şekil veriyorum. Evet, şekil verdikten sonra da üzerini kapatarak pişirene kadar buzdolabına kaldırıyorum. 3 tane patatesi de şöyle uzun uzun keselim.
Evet, şöyle pişirme aparatının içine alıyorum patatesleri. Üzerine biraz sıvı yağ, tuz, kekik gezdiriyorum ve karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra da kızartıyorum. Evet, tavaya sıvı yağ gezdirdikten sonra ısıtıyorum. Köfteleri tavaya dizerek kızartıyorum. Evet, ters düz yaparak köftelerimizi kızartalım. Evet, patateslerim pişti. Servis tabağına alıyorum. Evet, köfteler kızardı. Akşam yemeği menümüz hazır. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.